Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bedir'de karşılaşan iki fırkada sizin için muhakkak bir ibret vardı. Bir fırka Allah yolunda çarpışıyordu, diğeri kafirdi. Onlar öbürlerini göz göre göre kendilerinin iki misli görüyorlardı. Allah dilediğini yardım ile teyit eder. Şüphesiz bunda anlayış sahiplerine kesin bir ibret vardır. Ali İmran Suresi 13. Ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Benim işim ancak Allah'tan ve gönderdiklerinden bir tebliğdir. Kim de Allah'a ve peygamberine isyan ederse ona muhakkak cehennem ateşi vardır. Orada ebedi olarak kalırlar. Cin Suresi 23. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İman edip yararlı işler görenler ki biz herkese gücünün yettiğini teklif ederiz. İşte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Araf Suresi 42. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbinden sana ne vahyolunuyorsa onun ardından git. Muhakkak ki Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Ahzab Suresi 2. Ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ey mülkün sahibi Allah'ım, sen dilediğine mülkü verirsin, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Dilediğini aziz edersin, dilediğini de zelil kılarsın. Hayır yalnız senin elindedir. Muhakkak sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi 26. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sabırla ve namazla yardım isteyin. Hiç şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 153. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu dünya hayatı yalnızca bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Ahiret hayatına gelince işte asıl hayat odur. Keşke bilmiş olsalardı. Ankebut Suresi 64. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey İsrailoğulları! Hatırlayın ki sizi Firavun hanedanından kurtardık. Çünkü onlar size azabın en kötüsünü reva görüyorlar, yeni doğan erkek çocuklarınızı kesiyorlar, fenalık için kızlarınızı hayatta bırakıyorlardı. Aslında o size reva görülenlerde Rabbinizden büyük bir imtihan vardı. Bakara Suresi 49. Ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluğa, sakinliği çöktüğü zaman geceye yemin ederim ki Rabbin seni terk etmedi, darılmadı da. Muhakkak ahiret senin için dünyadan hayırlıdır. Ve ileride Rabbin sana öyle ihsanda bulunacak ki sen de razı olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni kaybolmuş bulup da yolunu doğrultmadı mı? Ve seni bir yoksul bulup zengin etmedi mi? Öyleyse yetime kahretme, dilenciyi azarlama. Rabbinin nimetine gelince onu anlat da anlat. Duha Suresi.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Zira öyle taşlar vardır ki içinden nehirler fışkırır. Öylesi de vardır ki yarılıp içinden su çıkar. Bazı taşlar da Allah korkusundan aşağı yuvarlanırlar. Allah yaptığınız işlerden gafil değildir. Bakara Suresi 74. ayetten.